Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe'de Kayserispor maçı sonrası istifaya çağrılan Ali Koç tarafından önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Fenerbahçe'de Kayserispor maçında sonra da istifaya çağrılan, hakkında sosyal medyada mesaj üstüne mesaj paylaşılan Ali Koç üzerindeki baskıya rağmen görevinde kalma konusunda kararlı olduğu öğrenildi. Ali Koç'un görev süresinin biteceği tarih ise iki bin yirmi beşe kadar başkanlığı sürdüreceği, futbol takımını daha güçlü hale getirmek için de çalışmalarını devam edeceği belirtildi. Görev süresince sadece futbol takımının istediği sonuçları alamadığını kabul eden Koç'un buna karşılık kulübü ekonomik açıdan düzlüğe çıkardığına inandığı, Türkiye'de kar eden tek kulüp olduklarını vurguladığı, sezon sonunda transfer kotasının da kaldırılmasının ardından daha rahat hareket ederek istediği transferleri yapacağını belirtti, ifade edildi. Son olarak Kayserispor maçı sonrası taraftarlar Ali Koç'u istifaya davet etmişti ki birçok taraftar da Ali Koç'un istifasını istiyor. Yani tepkiler çığ gibi büyüyor. Bankalar Birliği'ne olan taahhütleri nedeniyle diğer kulüpleri daha zor günleri beklediğini öne süren Ali Koç, Fenerbahçe'yi bu anlaşmadan uzak tutmuş, daha sonra kulüp lehine imzalar atmıştı. Koç'un sıkıntılı dönemlerinin geride kalmasının ardından ekonomik olarak rahatlayınca istediği takımı kurabileceğine ve şampiyonlukların da gelebileceğine inandığı bildirildi yapılan açıklamalarda. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.